Salam dostlar, YouTubers Life'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir ilk videomuzu çekelim arkadaşlar. Bu arada hatırlarsanız arkadaşlar, geçen bölüm yedi bin abone ile bölümümüzü bitirmiştik arkadaşlar. elli iki bin tane de görüntülememiz var. Güzel gidiyoruz. Tam video çektiğimiz yerde annemiz geldi. Evet arkadaşlar. Burada bir sinirli tepki verelim. Ve burada da puanımız kalmadı. Evet, videomuzu çekelim arkadaşlar. Bakalım annemiz bize ne söyleyecek. Evet arkadaşlar. Ve interest kırk yedi oldu arkadaşlar. Güzel. Ve yayınla diyelim. Bakalım annemiz ne diyecek. Yine kızacak bize. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar yorumlarda belirtin bakalım. Arkadaşlar ben bulamadım. Neden yeni bir eve taşınamıyoruz arkadaşlar? Çok şey yaptım arkadaşlar ama bunu bulamadım. Yeni bir eve taşınamıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir yemek yiyelim. Evet arkadaşlar, iki dislike'ımız var. İyi, idare eder. Hmm, şimdi yeni bir video çekelim arkadaşlar. Bunu çekelim. Ya da dur arkadaşlar ya durun bir dakika. İlk bakış. İlk bakış çekelim arkadaşlar. Bakalım nasıl. Evet arkadaşlar.
Ve ilk bakış çekiyoruz arkadaşlar. Bakalım tutacak mı kanalımızda. Bir merhaba diyelim. Burada da size bir komiklik yapayım. Ve şurada da şöyle bir sonunda da yine size bir komiklik yapayım. Ve dalşı diyelim arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Neden yeni eve taşınamıyoruz? Şöyle, şöyle de, şöyle iyi. Evet. Oha arkadaşlar, ilk bakış çok kötü tuttu. Interest sıfır arkadaşlar. Level atlayamadık. Bu ne? Abi çok kötü ya arkadaşlar. Kanalımıza hiç tutmadı. Arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Ben çok aradım ama bulamadım. Yeni eve nasıl nasıl taşınamıyorum. Şimdi bir çalışalım arkadaşlar. Ne oldu? Evet arkadaşlar. İşte bu. Tamam oğlum, anladık. yüz altmış dolara. Ve evet arkadaşlar, yeni bir ev, yeni ilk kendi evimize taşınıyoruz arkadaşlar. Yeni evimiz hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, yeni eve taşındık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yeni eve taşındık. Kirası da yüz altmış dolar sanırım arkadaşlar ama olsun. Yeni ilk kendi evimize taşınıyoruz arkadaşlar. İşte boom. Bakın arkadaşlar, bilgisayarımız, PlayStation'ını falan. Arkadaşlar artık burada sanırım kendimiz yemek almalıyız arkadaşlar. Post diyelim. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Taşınmamız çok güzel oldu arkadaşlar. Artık annemiz falan bize kızmayacak. Çünkü biz de aynı odada yaşamıyor.
Burada arkadaşlar yemeği de kendimiz almalıyız bilgisayardan. Evet arkadaşlar. Biraz sandviç alalım. Su. Şundan. Evet, on bir dolar yeter arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar. İlk bakış çektim. Oo! Arkadaşlar inden böyle hiçbir zaman arkadaşlar hiçbir zaman ilk bakış çekmeyeceğim. Buna bakın arkadaşlar. yetmiş abone kaybettik. Oha be. Oğlum ben ben arkadaşlar kurs çalışmıyorum. Bakalım ya bir de. Oha elli dolar seksen. Yok abicim bana kurs falan çok gelir. Evet arkadaşlar bir video çekelim. Bakın gördüğünüz gibi ışıl ışıl falan çok güzel. Arkadaşlar oynanış çekiyorum. Oha be. Arkadaşlar iki yüz elli abone kaybettik. Hemen hemen video çek oğlum. Video çek. Arkadaşlar sekiz bin aboneden yine yedi bin aboneye düştük. Şimdi bir merhaba diyelim. Evet burada bir size bir komiklik yapayım arkadaşlar. Burada bir kızgın bir tepki verelim. Burada da şöyle size bir güldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Video çekelim arkadaşlar. Oradan da videomuzu bitiririz. Bölümü bitiririz arkadaşlar. Oha be. Ben de arkadaşlar yeni eve artık taşınamayacağımızı düşünüyordum ama çok güzel taşındık. Bakın arkadaşlar ne kadar ya, ilk bakış çektim. Oha be, üç yüz doksan abone kaybetmek ne demek ya. Evet arkadaşımız gelmiş. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu bölümümüz de bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni